Evet. Şu anda hızarımızın son aşamasındayız. Ee, yağ pompasında sorun varmış. Yağ pompasında sorun varmış. Sıkıntısını çözdük. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an toparlayıp test aşamasına yaklaşmış bulunuyoruz. Deneyeceğiz. İnşallah yanlış bir şey yapmamıştırız. Bir bayan getirdi. Kendisine yardımcı olmak amaçlı böyle bir iş aldık. Yoksa normalde böyle bir iş yapmıyoruz biz. Ee, Ramazanlık biliyorsunuz. Ve ablamız da annesi için bunu yaptırıyor zaten. Yaşlı bir annesi varmış, seksen yaşında. Ona işte köyde güzel bir ortam yapmak için, güzel bir alan oluşturmak için böyle bir şeye ihtiyacı var. Şu an ayarladık. Elimizden gelen her şeyi yaptık. İnşallah yanlış bir şey yapmamıştırız beyler, arkadaşlar. Şu anda tamam. Deniyoruz tabi bu arada. Denemelerimiz devam etmekte. Eksik bir şey yapmamak için paso dönüyoruz etrafımızda arkadaşlar. Ee, umarım güzel, sağlıklı bir makine olarak çalışacak beyler. Bu arada bizi çeken arkadaş bizim baş halifiye elemanımız kendisi. Şu anda hafiften gülümsüyor, böyle şeylere pek alışkın olmadığı için.
Tabii biz de yani her zaman yaptığımız bir şey. Her zaman video çekmiyoruz yani, onu demek istedim. İlk defa bir video çekiyoruz şu anda. Bunu yayınlamayı düşünüyoruz yani. Ee, İnşallah güzel bir şey olacak arkadaşlar. Emeğimizin karşılığını alacağız herhalde. Şuradan bir tane civatamız yanlış olmuş. Düşürmüştük onu biz. Ee, arıyoruz şu anda arkadaşlar. Görmüş olduğunuz elektrikli hızar makinesi. Böyle işte köyde, bahçede güzel iş görüyor yani, hani sağlam ve güzel kaliteli bir şey olursa daha iyi olur tabii. Ee, her eve lazım yani, şart değil. Yani illaki benzinli hızar almanıza gerek yok yani. İşinizi yapmak istiyorsanız, küçük bağ bahçeniz varsa.
Kardeş kolay gelsin.
Sağ ol dayıcım, hoş geldin.
Hiç ikinci el böyle hiltin yok mu? sekiz kiloluk, on kiloluk.
Var.
Hadi bakak mı?
Ee, neredeydi o? Burada mı?
Ne markası ne? Boş.
Makita.
Tamam.
Bakalım neredeydi o?
Sana bak. Evet. Ne orada? Çok şükür. Kaç kiloluk o?
Ee, o beş kiloluk da nereye koydum ben onu ya? beş kilo. üç kilo. beş kilo.
Bakımları falan her şey yapılmış.
Bunun büyüğü yok mu yani daha doğrusu?
Yok. Büyük yok.
Sana sizin orada yok mu? Bilmiyorum ki burada. Sana ayrıldın mı orada? Ben birkaç lira sağa sola yardımcı olurum. Bu şey ya ufak ya.
Yani bizde bir tek bu var şu anda.
Evet. Bunun ne olur bu?
Bunun fiyatı bin beş yüz lira.
bin beş yüz lira.
Evet, yenisi de beş bin lira.
Tamam abi.
Tamam mı?
Bana lazım değil yani aslında. Ben bir asansör şarkısı var, onun için sordum yani.
He. Tamam, sıkıntı yok yani.
Tamam.
Bizde var bir tane bin beş yüz fiyata.
Tamam abi. Tamam abi.
Sende alacak göz yok zaten. O biraz farklı bir konu da arkadaşlar, ben onu öyle söylemek istedim. Arkadaşlar yayınımıza son veriyoruz. Videomuz bitti sayılır. Tabi şu an bir test aşamasına girecektik. Girdik, deniyoruz bir. Şimdi makinamızın sesini duyacağız. Hani anormal bir şey olmuş mu, olmamış mı? Yani yaptığımız işlem e, doğru yanıt alacak mıyız? Şimdi onu deniyoruz beyler. Güzel. Şimdi şuradan yağımızı koyacağız. Çünkü bayağı bir yağ e, döktük. Umarım bu yeterli olacaktır. Yeterli oldu sanırım. Evet arkadaşlar. Makinamız tamam. Süper. Yağımızı da görmüş olduğunuz gibi e, yağ vermiyordu. Zinciri yağlamadığı için ateş atıyordu buradan. Gördüğünüz gibi şu anda yağ veriyor. Videomuz burada.